Değerli dava arkadaşlarım, partimizin ekonomi politikaları iki ana eksenden oluşmaktadır. Birincisi milletimizin karşı karşıya olduğu borçluluk, geçim sıkıntısı ve fakirliğe çare olacak acil önlemlerden oluşan rahatlatıcı politikalardır. İkincisi ise bununla eş zamanlı olarak Türkiye'yi geleceğe taşıyacak kalkınma politikalarıdır. Bu politikalarla ekonomide onarım ve atılım gerçekleştirilecektir. Bu amaçla ülkemizin kendi imkan ve şartlarıyla doğal ve beşeri kaynaklarını dikkate alan üreten ekonomi programı uygulamaya konulacaktır. Program ileri teknoloji kullanan, yenilikçiliği, verimliliği ve istihdamı gözeten, gelirin adil bölüşümünü esas alan, rekabet gücü yüksek üretim ekonomisini tesis etmeyi, aynı zamanda sosyal dokuyu güçlendirmeyi hedeflemektedir. Ekonomi politikalarının merkezine insanı koyan, eşitlik, ahlak ve adalet ilkelerini gözeten bir yönetim anlayışıyla halkın refahının arttırılması temel hedefimiz olacaktır. Uygulayacağımız üreten ekonomi programıyla ulaşmak istediğimiz hedefler şunlardır. Sürdürülebilir ve yüksek bir büyüme ortamını tesis etmek. Ekonominin dış kaynak bağımlılığını azaltarak şoklara karşı dayanıklı hale getirmek ve kırılganlığını azaltmak. Fiyat istikrarını sağlamak. Büyümeden taviz vermeden cari açığı kontrol altına almak. Maliye politikasını makro politikaları destekleyici şekilde yürütmek. İstihdamı teşvik edici bir iş gücü piyasası kurmak, Ar-Ge payını arttırmak, bilgiyi ticaretleştirmek, yenilikçiliği ve girişimciliği kurumsallaştırmak, dünyada Türk markalı ve patentli ürünleri yaygınlaştırmak, ekonomide kaynakları üretken alanlara yönlendirmek, firmaların ve hane halkının borç yükünü azaltarak sürdürülebilir hale getirmektir. AKP'nin yanlış ekonomi politikaları nedeniyle önceki 3 yılda olduğu gibi 2015 yılında daha çok düşük gerçekleşeceği tahmin edilen büyüme MHP iktidarında oluşacak güven ve istikrar ikliminde alınmaya başlanacak ve tedbirlerle, yapısal tedbirlerle 2016 yılından itibaren kademeli olarak artmaya başlayacaktır.
Sanayi yatırımlarına ucuz ve uzun vadeli kaynak sağlayacak yatırım bankacılığı desteklenecektir. Bankacılık kesimini reel sektöre sürekli olarak mali destek verebilir hale getirecek tedbirler alınacaktır. Kredi garanti fonu yeniden yapılandırılarak kaynakları artırılacak. Kredi garanti fonu ve risk sermayesi sistemi etkin hale getirilerek KOBİ'lerin teminat sorunu çözülecektir. Yatırım yapanlara, istihdam, üretim ve ihracat artışı sağlayanlara yönelik vergi indirim ve kolaylıklarını içeren bir program uygulamaya konulacaktır. Yüksek teknolojili, yüksek katma değer ve istihdam sağlayan yatırım projelerine %100'e kadar yatırım indirimi verilecektir. Sanayinin kullandığı girdilerin fiyatlarını yükselten fon ve benzeri kesintiler gibi maliyet dışı unsurlar kaldırılacaktır. Üretim ve ticareti olumsuz etkileyen harç ve damga vergisi gibi işlem vergileri azaltılacaktır. İstihdam üzerindeki vergi ve diğer yükümlülükler hafifletilecektir. Makine tesisat alımları için kredi kullanımında banka ve sigorta muameleleri vergisi alınmayacaktır. Vergi politikalarında rekabet gücünü azaltan istisna, muafiyet ve indirimler azaltılacaktır. Vergi mükelleflerinin üretim ve ticaretine ilişkin belgelendirdikleri harcamaların gider konusu yapılması sağlanacaktır. Vadeli satışlarda KDV erteleme sistemi getirilecektir. Vergisini düzenli ödeyen mükellefler ödüllendirilecektir. Yük ve yolcu taşımacılığında demir yolu ve deniz taşımacılığın payı artırılacaktır. Deniz yolu, karayolu ve deniz yolu, demir yolu kombine taşımacılığını geliştirecek projelere öncelik verilecektir. Çanakkale Boğaz geçişi projesi gerçekleştirilecektir. Transit yük taşımacılığı açısından uygun olan limanların kapasitesi artırılacaktır. Sanayi odaklarının liman ve ana hat demiryolu bağlantıları gerçekleştirilecektir.